İndirimperest kanalından selamlar değerli dostlar. Bugün birlikte on altı otuz Kasım iki bin yirmi iki tarihleri arasında Tarım Kredi Kooperatif Market kataloğunda neler var bakalım. Özlem pastırma dilimli yüz yirmi gram kırk lira. Özlem elli gram dana Macar salam sekiz lira kırk beş kuruş. Özlem saraylı fermente dana sucuk kilogramı yüz yetmiş beş lira. Özlem dana fıstıklı salam yüz yirmi gram yirmi dört lira. Tarım Kredi dana kokteyl sosis iki yüz gram yirmi lira. Tarım Kredi dana soyulmuş sosis iki yüz elli gram yirmi yedi lira. Et ve süt kurumu donuk gövde tavuk kilogramı otuz bir lira. Et ve süt kurumu donuk tavuk sarma kilogramı kırk iki lira yirmi beş kuruş. Armut Ankara kilogramı on lira elli kuruş. Golden ve Starking elma kilogramı on bir lira elli kuruş. Tarım Kredi dana Macar salam iki yüz elli gram yirmi yedi lira yirmi beş kuruş. Torku bir litre yarım yağlı süt on altı lira. Tarım Kredi dana ısıl işlem görmüş kangal sucuk yüz seksen gram yirmi sekiz lira. Tarım Kredi dana ısıl işlem görmüş parmak sucuk üç yüz gram kırk iki lira elli kuruş. Torku yağlı süt bir litre on yedi lira elli kuruş. Marmara Birlik Elit beş yüz gram iki X S, üç yüz elli bir, üç yüz seksen salamura siyah zeytin yirmi lira. Tarım Kredi Birlik tam yağlı kültürlü beyaz peynir bir kilo yetmiş lira. Tarsüt İzmir tulum dört yüz gram elli lira. Tarım Kredi Birlik Anadolu pilavlık bulgur bir kilo on beş lira yirmi beş kuruş. Tarım Kredi Birlik yeşil mercimek bir kilo yirmi altı lira. Tarım Kredi Birlik süzme çiçek balı sekiz yüz elli gram seksen beş lira. Destan toz şeker beş kilo yüz dört lira. Tarım Kredi Birlik karabiber iki yüz gram otuz beş lira. Tarım Kredi Anadolu ayçiçek yağı bir litre otuz beş lira. Tarım Kredi Birlik tiryaki bir kilo siyah çay altmış beş lira. Tarım Kredi Birlik bardak poşet çay yirmi beş adet on lira elli kuruş. Lipton Yellow Label, Earl Grey demlik poşet çay otuz üç lira elli kuruş. Didi soğuk çay şeftali bergamot aromalı iki nokta beş litre on üç lira. Tarım Kredi Birlik çifte kavrulmuş fındık iki yüz gram otuz sekiz lira. İti Brownie Intense çikolatalı kek mini yüz altmış gram on altı lira. Uludağ Efsane Portakal iki nokta beş litre on yedi lira. Seyidoğlu vişne reçeli iki kilo seksen lira. Seyidoğlu çilek reçeli iki kilo seksen lira. Tahmisçi Osmanlı dibek kahvesi yüz gram on iki lira. Arko krem klasik, soft touch iki yüz elli milim otuz altı lira.
Bingo Soft bir nokta kırk dört litre altmış yıkama yumuşatıcı otuz beş lira. Orijinal Gourmet yüz iki gram Bitter Fusion bisküvi on üç lira. Torku Pötibör yüz yetmiş beş gram dörtlü paket yedi yüz gram bisküvi yirmi iki lira. Orijinal Gourmet Fusion Crunch altmış gram on lira. Tarım Kredi Birlik Elit Peçete iki yüz lü on bir lira. Sleepy Natural Soft Extra Yumuşak Normal yirmi dört lü Hijyenik Ped yirmi beş lira. Tarım Kredi Birlik Elit Sıvı Sabun yedi yüz elli milim on bir lira. Tarım Kredi Birlik Elit Klasik Banyo Sabunu dört çarpı yüz elli gram yirmi iki lira. M R Oy Bulaşık Deterjanı dört litre kırk lira. Tarım Kredi Birlik Elit Güzellik Sabunu yüz elli gram on bir lira. Tarım Kredi Birlik Elit Bulaşık Deterjanı yedi yüz elli milim on bir lira. Solo tuvalet kağıdı otuz iki li yüz otuz lira. Solo havlu kağıt on iki li seksen lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Aktüel ürünlerden erken haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.